Arkadaşlar merhabalar. Şimdiki yapacak olduğumuz araç Mercedes C yüz seksen iki bin dokuz model. Tavanına böyle bir sunroof takılmış. Sonradan içi kumaş. Koltukları, kapı göbekleri ve tavan değişimi. Tavanda renk de değiştireceğiz. Tavanını siyah yapacağız. Kapı göbekleri de siyah kumaş. İçi bu şekilde. Yapacak olduğumuz renk de bu. Böyle koyu bordo. Komple koltukları ve kapı göbekleri koyu bordo olacak. Koltukları sağlam aslında. Kumaşları güzel. Öyle şey yok. Parçalanma yok. Sigara yanıkları var, tamir edilmiş. Çok kötü bir hasarı yok. Deri olacağı için daha güzel olacak araba. Taban halısı siyah. Renk araçta beyaz. Bordo renk çok güzel açacak arabanın içini. Arkadaşlar Mercedes'imizi sökmeye başladık. Koltuklarından şimdi kapı döşemesinde söküyorum. Bu kasaları, kapı kol civat, döşeme civataları burada var. Bir tane, bir tane de burada var. Tors anahtar. otuz tors.
Size bir tane bu tornavidadan lazım ya da otuz tors normal alyan da olabilir. Tornavidasız. Böyle çıkmalı uçlar, bu ucu şarjlı tornavidaya takıp matkaba takıp da sökülebilir. Bir tane de bu penseden lazım. Söktük arkadaşlar Mercedes'i. Dağıttık, parçaladık. Döşemeye başladık. Kapıları, tavanı, koltukları, her yeri söküldü. Tavan parçalarımız sonradan takıldığı için SANROF böyle bir çerçevesi var. Bu çerçeveyi buraya böyle sabitleyip tavanın altında bırakmayı düşünüyoruz. Tek parça halinde. Döşememiz bu renk. Siyah kumaş, bordo deriye çeviriyorum. Üstü kumaş olduğu için tozu toprağı süngere geçmiş ve sünger renk değiştirmiş artık. Deri olsa sünger tertemiz bembeyaz çıkıyor. Aynı bu kapı döşemesi gibi çıkıyor. Ama kumaşın altındaki sünger batıyor. Deride öyle bir kirlenme olmuyor. Artık döşemeye başlayalım. Haydi ya Allah bismillah.
Arkadaşlar Mercedes'imiz bitmiştir. Şöyle içini son halini bir çekelim. Tavan da siyah oldu komple. Güneşlikler siyaha boyandı. Tavan tutamakları siyaha boyandı. Körük de döşeme rengine çevirdik. Körük daha önce siyahtı. Kumaş olan her yer deriye dönüştürdük. Çok güzel oldu. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız inşallah. Hayırlı kullansın. Güle güle kullansın. Sevinerek kullansın. Severek kullansın. Kullansın da kullansın. Sürekli kullansın. Yırtana kadar kullansın. Yırtsın. Bir daha yapalım. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.